I don't like this idea. All right.
Bu gördüğünüz hasta kanser hastası ve saçları nasıl dökülüyor görüyorsunuz değil mi?
Yeah.
Bu durum neden kaynaklanıyor? Hiç böyle araştırdınız mı? Kanser hastasında kanser saçı dökmez. Saçı döken şey ilaçlardır. İlaçlar o kadar akıllı olmadığı için hadi gidelim de kanser hücresini bulup öldürelim diye programlanmıyorlar bunlar. Ne diye programlanıyorlar? Gidelim de hızlı bölünen bir hücre varsa onu öldürelim diyorlar. Kim hızlı bölünüyor? Kanser hızlı bölünüyor. Hemen gidip öldürüyor. Başka kim hızlı bölünüyor? Saç. Saç dokusu hızlı bölünüyor. Gidiyor saçı öldürüyor ve saç dökülüyor. Kan hızlı bölünüyor. Kanı öldürüyor. Bundan dolayı yani bir nevi ilacın yan etkisi gibi düşünebilirsiniz. Kanser ilacını bıraktığınız zaman saçlarınızda, kanlarınızda geri geliyor. İnşallah kanserle karşılaşmayız hiçbirimiz. Sağlıklı kalırız ve daha fazla bilgi almak istiyorsanız da beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.